Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün baya baya istediğim oyunu oynuyorum. Yani bu oyun baya bir eğlenceli benim için. Ben çok seviyorum ya. Gitar. Arkadaşlar öldük. Dört tane puanım var ya. Bakalım burada neler. on dört zafer silah. Şu aslında elli zafer mi? Şaka yapıyorsun. elli kere kazanamam. Çok zor. Bu arada devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma hemen abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. Bekle, Rus geliyorlar şimdi kesin. Kesin. Başta biri kaldı. Ve düştü. Ve sürekli buraya geliyor. Çocuk yapamadı daha ya. Şu elli zafer olan nasıl olacağım ya? Hiç yaşamam yok. Evet arkadaşlar geldik. Bura kolay ya. Bura kolay. Bura kolay. Pop. Tap. Tapu tapu tap. Acaba şu ışıkları nasıl? Tap. Tap. Tap tap tap. Kolay bence bu. İşte bu oyuna bayılıyorum ya. Bu hileli bu oyun galiba. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey var, sıçrıyorlar. Robux'la her şey yapılacak diye şey yok yani. Ya şuraya gidebilirdim. Ya ikinci olmak istiyorum. Şakası olacak kesin. Hop. Düşüyordum ya. Hop. Beş zaferim oldu ya. Arkadaşlar beş zaferim oldu. Gördüğünüz gibi. Aa, abonelik gerek diyor arkadaşlar. Siz de hemen abone olacaksınız o yüzden. Abonelik gerekiyor bize. Değil mi? Siz abone olmazsanız biz nasıl iki yüz abone olacağız ya? Hop.
Ya arkadaşlar. Hadi abone olun da bir an önce başlayalım. Tamam. Unutmayalım abone. Burada Roblox adımı bilmeyenlere hemen gösteriyorum. İlk baştaki şu benim. Benim adım. Arkadaş isteği atabilirsiniz. Roblox adınızı yazın ben şu andan. Yoksa tanımadığım kişilere pek arkadaş isteğini vermiyorum. Siz söyleyin benim adım bu, arkadaş isteği atacağım yorumlara diye. Yazın. Ben zaten kabul edeceğim. Hadi bakalım. Sıfır oyuncu bekliyor. Aha, kızlar oynuyor. Türk yok mu be? Şuradaki. Var var. Türk var asıl. Olamaz. Niye böyle bir şey oldu? Şimdi üzüldüm, ben ağlayacağım. Bak. Var. Az zafer. elli zafer alacağım. Ama kanalıma abone olursanız. Zafer beş var bende. beş. Yok bir şey. Bu arada şu hediye ne? Bu ne? Ne verdi? Anlamadım ki. on iki zaferim oldu. Hediye. Arkadaşlar hediye veriyormuş burada. Vermiyordu. Hop. Arkadaşlar yüz bin abone olursak tam yüz bin yüz bin Robux alıp hepinize dağıtacağım arkadaşlar. Ama ilk olarak biz bir yüz bin abone olalım. Ben şu an sadece şu an bin ve bin ve iki bin arasıyım. Onlardan birini göstereceğim yüzüme. Ama olursa tabii. Gidiyoruz, gidiyoruz. Abi bu ne? Bu ne abi? Ama bu ne? İncecik. Öcü öcü. Bu sefer başlıyoruz.
Yemek bunlar kesin. Arabaymış. Hop. Ya ben niye hop yemiyorum? Hop. Ya bu kıza gıcık oldum bak şimdi. Hayır ya, bu kız yüzünden hep Robux'lar kazanmış. Anlamadım. Beklemekten sıkılıyoruz. Biz de sizle soru cevap yaparım hemen. Arkadaşlar ben İstanbul'da yaşıyorum. Tam on yaşındayım. on bire gireceğim. Adım Sümeyye biliyorsunuz. Ama biliyorsunuz dört yüz abone olursak nereli olduğumu söyleyeceğim. Bu arada nereli olduğumu yorumlarda tahmin edin. Bakalım kim kazanacak. Ben biraz tahmin ediyorum ya. Ama bakalım kim kazanacak. Hadi artık bıktım. Gidiyoruz bakın. Kimler varmış, kimler kalmış. Kalmış. Ya kimse kalmamış ya. Haksızlık. Değil mi arkadaşlar? Haksızlığa uğruyoruz. Şu kız kalmış bir tek. Kız iyi oynuyor bu arada, düştü. Abi sen şaka mısın? Tam kazanırken düştü kız. Abi sen şaka mısın? Şaka mısın abi sen? Şaka galiba. Şaka galiba ya. Abi ağaçmış bu. Oo, kaç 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 kaç. Düştüler. Hayır. Yardıma geleceğim size. Yap yak. Hadi düş düş. Şuraya uğraşmaya çalışacağım. Çam çalıştım. Hop hop hop. Hop. Hayır. Uyumuş. Arkadaşlar düştü. Adil değil. Ben Ee, bakalım. Arkadaşlar ben biliyorsunuz tam kazanıyordum. Ama nasıl olur işte onu merak ediyorum. Böyle bir şeyin olması imkansız değil mi? Tam kazanıyordum çünkü. Hadi soru cevap yapalım. Hadi siz bu sefer ben size söyleyeyim. Nerelisiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kaç yaşındasınız? Hangi yerde yaşıyorsunuz? Bu arada İstanbul'da yaşayanlar abone olabilir mi? Ve hemen bir like atın. Ama düştük işte. Like atarsanız öbürden kazanacağım öbür sefer. Yine bu kız birinci. on iki sefer ne var? on iki. Arkadaşlar bakın hediyemizi çok az kaldı. Öfkelendik. Öfke. Hı, kızdım sana. Lovi lovi lo. Bakın bakın. Ya birinci olmuşlar bunlar zaten. Niye ben uyuyamadım? <laughs> Tabii öyle bir şey diyorum. Olacağım ben de ya. Allah Allah. Ben de birinci olacağım değil mi arkadaşlar? Ben de birinci olacağım ben de. Hemen şöyle bekliyoruz. Bu sefer toplayda mıyız? Kimse gelmedi. İnternetimiz az mı çekiyor acaba? Anlamadım. Kalbe geldik. Kalbe geldik. Gidiyoruz. Aslan. Aslan. Anlamadım ki neye gidiyoruz. Thomas. Ay tövbe tövbe. Arkadaşlar sakın ha bak. Sakın ha. Kötü şeyler yapmayın. Şu domuzmuş neymiş yemeyin ya yemeyin ya. Yine de ne diyorum yani. Arkadaşlar part ikinin gelmesini istiyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. iki yüz abone sonra görüşürüz.